Efeler Belediyesi vatandaşa daha iyi hizmet verebilmek için araç filosunu büyütmeye devam ediyor. Teslim edilen araçlar Fen İşleri Müdürlüğü şantiyesinde inceleyen Efeler Belediye Başkanı Mesut Özakcan, araç parkımızı genişleterek hizmetlerimizi hızlandıracağız dedi. Efeler Belediyesi tarafından Devlet Malzeme Ofisi'nden alınan 1 adet grader, 2 adet mini loader, 1 toprak silindiri, 2 forklift, 1 tane tır çekicisi Fen İşleri Müdürlüğü'ne teslim edildi. Efeler ilçesinin her köşesinde daha etkin ve daha güzel hizmet verebilmek için bu araçlara belediyenin ihtiyacı olduğunu belirterek incelemelerde bulunan Başkan Özakcan, şu an ilçemizin her köşesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Belediye olarak hizmetlerimizin kalitesi ve sürekliliği için çare üretmeye de devam ediyoruz. Geçtiğimiz aylarda meclis kararlarının ardından demodan satın alınan iş makinelerini Fen İşleri Müdürlüğümüze teslim ettik. Son alınan yeni araçlarla birlikte ekiplerimizle birlikte durdurak bilmeden mahallelerimizin arazi yollarını, arsa temizleme ve yol düzenleme çalışmalarını aralıksız sürdürmeye devam edeceğiz. Yeni araçlarımız 1 adet grader, 2 adet mini loader, 1 toprak silindiri, 2 forklift belediyemize ve ilçemize hayırlı olsun. Bütçe imkanlarımız ölçüsünde her yıl birkaç iş makinesi olmak suretiyle 5 yılda yeterli bir makine parkına sahip olmak istiyoruz dedi.